Bu videoda Express Server oluşturma işlemlerini ve GraphQL'de ilk query'mizi oluşturma işlemlerini göreceğiz. Tabi bizim projeyi oluşturmamız lazım. Projenin server ayağını yapıyoruz. O yüzden bir klasör oluşturacağız. Bu klasörümüz bizim bütün projemizi kapsayacak. İçerisine de server klasörü oluşturacağız. Server kodlarımızı, dosyalarımızı bu klasörde gerçekleştireceğiz. GraphQL diye bir klasörümüz var. Bu klasörün içerisine to do list klasörü oluşturacağım. Yani klasörün adını to do-list olarak belirliyorum. Şimdi bu to do list klasörünün içerisine giriş yapalım. Cd to do list dedim. Burada iki tane klasör yapımı olacak. Server ve client. Önce server klasörünü oluşturalım. Mkdir server diyeceğim. Server oluşturacağım ve bu server'ın içerisine geçiş yapacağız. Cd diyorum. Server dedim. Artık Visual Studio Code'u burada açabiliriz. Code boşluk nokta dedim ve Visual Studio Code'um server klasörü için açıldı. Server klasöründe ilk dosyamızı, ilk kodumuzu oluşturmaya başlayalım. Öncelikli olarak package.json dosyasını oluşturuyorum. Server klasöründe Visual Studio Code'dan terminali açalım. New Terminal dedim. Burada server'ın içerisine geliyorum. Npm -init -y diyorum. Böylece package.json dosyası hızlı bir şekilde oluşturuluyor. Package.json içine baktığımızda name'ın server, versiyonu 1.0.0, description özelliği boş geçilmiş. Main properties'inin burada index.js olarak ayarlandığını görüyoruz. Script diye kodumuz var. Keyword'ümüz author ve lisans kodumuz bulunuyor. Bunu oluşturduktan sonra npm install diyerek server kodlarımızı geliştirmemize yardımcı olacak paketleri indirmemiz gerekecek. Server içerisinde npm i diyorum. Express.js'yi kullanarak server oluşturacağımızdan dolayı Express paketlerini indiriyorum. Express içerisinde Apollo Server oluşturmamızı sağlayacak olan Apollo-server-Express'i de indirelim. Aynı zamanda GraphQL kodlarımızı yazacağız. GraphQL paketine ihtiyacımız var. GraphQL indiriyorum. Ve de son olarak veri tabanı bağlantısı için Mongoose paketlerine ihtiyacımız var. Mongoose paketlerini indiriyorum.
Bu paketler indikten sonra gerekli olan paketlerimizi indirmiş olacağız. Nodemon'la işlemlerimizi yapacağız. O yüzden Nodemon'da global olarak yükleyelim. Hemen server içerisindeyim. Global olarak yükleyeceğim. Nerede olmam bir şey ifade etmeyecek. Npm i nodemon -g diyerek nodemon'u global olarak yüklüyorum. Burada dependency alanında Apollo Server Express'in 3.6.1 sürümünün, Express'in 4.17.2 sürümünün, GraphQL'in 16.2.0 sürümünün ve Mongoose'un da 6.1.6 sürümünün indirildiğini görüyoruz. Ben bu uygulamayı geliştirirken bu paketlerin bu sürümlerini kullanacağım. İleride sürüm farkı olabilir. Kodlar genelde çok fazla değişmeyecektir ya da değişse bile çok hızlı bir şekilde internetten yeni kodu bulabilirsiniz. Ya da benim kullandığım sürümleri indirebilirsiniz. O zaman yapacağınız işlem, örneğin Express için npm i express diyeceğiz. At işareti yaparak 4.17.2 indireceğiz. 4.17.2 sürümü indirmesini sağlayacağız. Son olarak modüler bir yapı oluşturacağız. Modüler yapı oluşturacağımızdan dolayı geliyorum package.json içerisine type diyorum. Type'ımı belirliyorum. Modül diyerek de modüler tipini kullanacağız. Server'da ilk query'mizi oluşturmamız gerekecek. Express Server oluşturduk ve ilk query'mizi oluşturacağız. O yüzden server klasörü içerisinde index.js dosyasını oluşturalım. Index.js dosyasında server oluşturmak için Express paketlerini kullanacağız. Ve bir Apollo server oluşturacağız. İlk query'mizde GQL ile gerçekleşecek. O zaman buraya geliyorum. Express'i import ediyorum. Import dedim. Express from Express içerisinden gelecek. Ardından Apollo Server'ı import ediyorum. Apollo Server'da Apollo-Server-Express içerisinden gelecek. Apollo Server dedim. From Apollo Server Express. Aynı zamanda burada GQL'e de ihtiyacımız var. GQL'de import ediyorum Apollo Server Express içerisinden.
O zaman server'ı ayağa kaldırma işlemlerini yaptıralım. Server'ı ayağa kaldırma işlemlerini bir fonksiyon içerisinde yapacağım. Bu fonksiyon asenkron bir fonksiyon olacak. O yüzden asenkron olmasını istediğimden dolayı async diyorum. Function, fonksiyona isim veriyorum. Init server ismini verebiliriz. Init server içerisinde Express'i kullanarak bir app sabiti oluşturuyorum. Const app eşittir express dedim. Ve ardından Apollo Server'ı oluşturacağım. Apollo Server iki tane parametre isteyecek. Apollo ile kodlarımızı yazarken tip definition'larımız ve resolvers'larımız olmalı. Bu type def ve resolvers'ı parametre olarak Apollo Server içerisinde kullanıyoruz. Apollo Server'ımızı oluşturalım. Const Apollo Server dedim. Eşittir new Apollo Server diyorum. Apollo Server oluşturuyorum. İki tane parametre alacak dedik. Bu parametreleri de oluşturmamız gerekiyor. İlk query'mizi yazıyoruz. İlk query'mizi şimdi yazalım. Şimdi önce type def'imizi oluşturalım. Const type defs diyeceğim. Eşittir. GQL ile GraphQL kodu yazacağım. GQL dedikten sonra yana tek tırnak açıyorum. İçerisine girdim. İlk query'mizi oluşturalım. Type query diyeceğim. Query oluşturacağım. Süslü parantez açtım. Query'min ismini merhaba diyorum. Ve bu query'm bir string olacak diyorum. Ardından bu query'yi çalıştıracak olan işlemi, yani resolvers'ı tanımlayalım. Const resolvers dedim. Eşittir. Query çalıştıracak resolvers'ımız. Query'yi yazdım. İki nokta süslü parantez açıyorum. Merhaba tipini çalıştıralım. Merhaba çalıştığı zaman bir fonksiyon olacak ve string döndürecek. O yüzden return merhaba dünyayı döndürelim. Typedef'le bu query'nin tipini ayarladık. Resolvers'la da bu query'nin sonucunu oluşturduk. Şimdi Apollo Server içerisinde bir type def'imiz, iki resolvers'ımız oluyor dedik. Süslü parantezle type def'i ayarladım. Şöyle type def iki nokta üst üste kendi ismini verdiğimiz type def sabitini de yazabilirdik. Ama ismini direkt type defs olarak ayarladığımızda iki nokta üst üste yapmıyorum. Virgülle resolvers'ı ayarlıyorum.
Evet, resolvers da aynı şekilde aynı isimli olduğu için iki nokta üst üste yapmamıza gerek kalmıyor. Apollo Server oluşturduk. Apollo Server'ı ayağa kaldıralım. Ayağa kaldırma işlemi işte asenkron olan işlem. O yüzden await diyorum. Apollo Server nokta start metoduyla ayağa kalkacak. Ardından middleware tanımlayacağım. Apply middleware fonksiyonuyla burada oluşturduğum Express Application sabitini içerisine aktaracağım. Yani Apollo Server'da Express kullanmamı sağlayacağım. Apply middleware diyorum. Süslü parantezde app'i içerisine aktardım. Burada artık Express kodlarında Apollo Server kullanabilecek. App.use dedim. Request ve response parametreleriyle fonksiyonumu oluşturdum. Uygulama ayağa kalktığı zaman res.send ile bir mesaj yazdıralım. Server başlatıldı. Evet, portunu belirleyeceğim. O yüzden const port diyorum. Eşittir. Varsayılan portu ya da 5000. Portu kullanacağım. O yüzden process nokta env dedim nokta port veya 5000 diyorum port numarasına. Bunu dedikten sonra artık burada app.listen ile bu portla Express'imizi çalıştıralım. App.listen dedim. İlk parametrede portu verdim. İkinci parametrede de fonksiyonunu veriyorum. Console.log dedim. Şöyle Express server dolar süslü parantez diyelim. Port numarasını da yazalım. Da çalışıyor. Hangi portta çalıştığında böyle console.log diyerek görebileceğiz. Init server fonksiyonunu oluşturduk. Direkt çağırarak server'ı ayağa kaldırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Nodemon'u çalıştırdığımızda bakalım çalışacak mı? Nodemon index diyerek indeksi çalıştıralım. Nodemon'u burada kullanmamızın amacı bir değişiklik olduğunda anlık olarak o değişikliği işlemimize uygulayabilmek. Nodemon index dediğimde gördüğünüz gibi Express server'ımız çalıştı. Apollo server'la birlikte çalışıyor. 5000'de çalışıyor mesajı geldi.
O yüzden ben localhost 5000. Portu çalıştırabilirim. Evet, bakacak olursak localhost 5000 adresine tarayıcıdan ulaştım. Server başlatıldı mesajını görüyoruz. Biz server başlatıldı mesajını nerede kullanmıştık? Buradaki app.use ile kullanmıştık. Res.send dediğimizde direkt tarayıcıya mesaj göndermiş olmuştuk. Tabi burada Apollo Server'da oluşturduk. Apollo Server GraphQL istediği için localhost 5000 slash GraphQL demem lazım. Bu adrese eriştikten sonra GraphQL işlemlerini gerçekleştirebileceğim. Localhost 5000 serverında slash GraphQL diyerek query ekranına geçiş yapıyoruz. Burada direkt stüdyoyu ilerlet şeklinde bir dahaki seferde otomatik olarak seçeneğini seçtik. Ardından query your server diyerek bizi yönlendirdiği studio.apollographql.com adresine geçiyoruz. Burası bizim için HTTP localhost 5000 slash GraphQL'de çalıştırıyor ve örnek bir query'yi yazmamız istenecek. Ben burada oluşturduğum merhaba query'sini çalıştırmak istiyorum. Query example query dedik. İsmi burada önemli değil. İçerisine geldik. Merhaba query'mizi çalıştırıyoruz. Merhabamız bize merhaba dünya stringini döndürmüş oluyor.